Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, beni şok eden bir konuyla karşınızdayım. Yani ne oldu, ne bitti, öyle bir değişik bir şey ki aslında. Yani başta bir tırtılken ondan sonra larvalar belirdi pupa halinde. Bakın zaten görüyorsunuzdur. Birkaç tane böyle geziyor. Şimdi göstereceğim ne olduğunu. Üstüne bir tane hemen siyah bir maske koydum, kullanmadığım. Şimdi e, ne olduğundan bahsetmeden önce birkaç bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Çünkü hani ne alaka yani? Anladınız mı? Şöyle de kapatayım biraz belli olmasın. Şurada bir örnek var ama ölü sanırım o. Ee, şimdi biliyorsunuz bunun içinde elli tane falan larva ve pupa vardı. Ya daha doğrusu pupalaşmış larvalar vardı. Pupa vardı yani. Ee, ne oldu ne bitti? Bunlar çıktı. Bu sabah hatta gördüm. Ee, bir iyi yanı var, bir kötü yanı var. Kötü yanını şimdi size göstereceğim. İyi yanını da sonradan açıklayacağım. Şimdi ilk önce kötü yanını gösterelim. bir, iki, üç. <laughs> Ya ne alaka? İçinden arkadaşlar, içinden onlarca sinek çıktı. Ee, görüyorsunuz. Burada hani hatırlıyorsanız bu pamuğu nemlendirmek için koyuyordum ben. Ee, şimdi birkaç teorim var. Onları konuşacağız. Bakın burada birkaç tane ölü falan var. Birbirlerini yemişler. Biliyorsunuz sinekler e, yamyamlıkta ustadır. Hayatta kalmak için her şeyi yapabilirler. Ee, şimdi bakacağız. Zaten bakın kara sinek sanırım bunlar. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Şimdi iyi yanına gelirsek ben bunları karıncalar için yem olarak kullanabilirim. Bu iyi bir yan. Tabi e, tırtıl çıkmasından daha kötü bir şey. Çünkü tırtıl çıksaydı daha güzel olacaktı. Besleyecektim falan. Günlüğünü çekecektim. Ama tırtıl çıkmadı. Yani bilmiyorum. E, bunları yem olarak kullanacağım. Yapacak bir şey yok. E, zaten herhangi bir şekilde parazitli olma şansları yok. Çünkü daha hiçbir şeyle beslenmediler. Anca birbirlerini yediler. O yüzden işte içine salatalık malatalık atarak bir hafta falan hayatta tutmaya çalışacağım. Ölse de veririm, sıkıntı yok. Yani çürümeden verirseniz herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum karıncalar için. Zaten canlı cansız pek fark etmiyor, karıncalar her türlü yiyorlar. Ee, bir de şimdi yakından gireceğim. Bir öyle inceleyelim. Evet, görüyorsunuz, sanırım kara sinek arkadaşlar bunlar. Ee, türünü falan bilen varsa yazsın lütfen. Türünü pek bilmiyorum ben sineklerin. Sineklerde anlamam yani. Bakın e, çıktıkları şeyde toprak parçası da içeride. Çok değil zaten arkadaşlar, yani herhangi bir tırtılın yumurtlama şansı yok. Öyle bir şey olamaz çünkü daha yetişkin değil ve çiftleşemez tırtıllar. O yüzden yani ben de ne alaka yani ya. Hani Teoriye geçelim şimdi. Büyük ihtimal ne olduğunu söyleyeyim ben size. Olan şey büyük ihtimal bir kara sinek veya suikastçı sinek de olabilir. Bakın bunu unutmayalım, suikastçı sinek de olabilir. Çünkü suikastçı sinekler avlarının içine yumurta bırakabiliyor bazen. Suikastçı sinek de olabilir. Bunun şaheseri diyelim artık. Ee, ama suikastçı sinek olduğunu düşünmüyorum. Kara sinek büyük ihtimal. Kara sinek bunun içine yumurtlamış canlıyken. Herhalde, bilmiyorum artık öyle bir şey hareketleri var mı? Fakat sonuç olarak bunu bu larvalar içten yiye yiye bitirmişler ve en sonunda pupa şekline gelerek kendilerini kapatarak toprağın altında durmuşlar. Sonra ben tabii bunun içine aldım onları. Gerisini de biliyorsunuz. Ee, çok değişik bir olay. Hayatımda hiç böyle bir olay yaşamamıştım. Yani şaşırtıcı şeyler oldu. İlk önce bir tırtıl yok oldu. Ondan sonra yumurtalar bulduk. Hadi dedim belki içinden Pepsi sarısı çıkar. Belki. Ama bir baktım <laughs> çok alakasız şeyler oldu fakat oldu, yapacak bir şey yok. Bunları artık yem olarak kullanacağım. Hayatımda da böyle bir şey yaşamadım yani. Çok şaşırdım. Bu kadar kara sineği bir kabın içinde görmemişsinizdir herhalde hayatınız boyunca. Çok değişik ya. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.